Kim ağlattı seni Mustafa? Esmanur. Mustafa neden ağlıyor? İnanmıyorum. Tamam tamam. Gel Esmanur. O da dönmek istiyor galiba. Gel döndürmeci amcaya gidelim, döndürsün bizi. Gel. Gel hadi Mustafa. Sen niye ağlıyorsun? Aa, Mustafa küstü. Kuzenlerine küstü galiba Esmanur.
Sanırım kuzenlerine küstü, onunla döndürmek.
Sana da küsmüş olmalı. Bence Mustafa'yı ikna edelim. Döndürmeci amca bizi döndürsün.
Bence de.
Hadi gel Mustafa, koş koş koş. Evet çocuklar, sıraya geçin bakalım. Döndürmeci amca şimdi sırayla sizi döndürecek. Esmanur gel bakalım, önce sıra sende. Dön bakalım Esmanur. Bu kadar Esmanur yeter. Sıra Batuhan'da. Esmanur'un başı döndü. Sıra Batuhan'da. Batuhan sen dön bakalım. Evet Batuhan dönüyor dönüyor dönüyor. Batuhan da bitti. Sıra Mustafa'da. Mustafa sen git bakalım. Döndürmeci amca şimdi Mustafa'yı döndürüyor. Batuhan hala dönüyor. Woo! Mustafa uçuyor sanki. Uçuyor. Evet. Mustafa da bitti.
Ben de ben de bir daha bir daha.
Aa, döndürmeci amcanın başı dönmüş ama.
Hadi hadi yapalım, ben çok istiyorum bir daha.
Tamam, bir daha Esmanur bir daha binsin döndürmeci amca, sonra bitiyor. Hadi bakalım. Uuu! Uuu, Esmanur uçtu.
Başım nerede sanki ya?
Esmanur dönüyor. Çocuklar, Esmanur dönüyor.